Merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet biniyoruz. Yazel binecekmiş bakalım. Binebilecek mi? Yazel o senden büyük anneciğim, nasıl bineceksin? Aa, gerçekten biniyor. Yazel nasıl binebildin ya? Dikkat et. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Yazelciği binebiliyor mu? Biniyor ama abiciği birazcık yardım etti. Aa, bindi. Yazel çok fenasın. Yazel azimlidir arkadaşlar. Azimli böceğim benim. Dikkat et tatlım. Wow, Yaziş. Bisiklete biniyor. Oo, neyse abimiz yardım etti. Nasıldı Yazel, keyifli miydi?
Nerede?
Mükemmeldi. Hmm.
Şimdi yarış yapalım.
Yarış mı yapalım? Neyle yapacaksın Yazel yarışı? Maskeni mi çıkaracaksın ama dikkat et, tamam mı? Yazel koşturuyor. <laughs> Yakalayamıyor abimizi. Hadi koşun bakalım. Bir, iki, üç. Ama Yazel önceden başladı. Vay vay. Bakın bakın. Memo sen onu geçersin. Tabii ki geçiyor arkadaşlar. Bakın. Oo. Ama çok tehlikeli. Bak araba var orada Yazel. Arkadaşlar nereye gitti bunlar ya? Uzaklaşıp duruyorlar yanımdan. Yaziş yoruldun mu? Anneciğim bence koşturma, gel gel. Yetişemezsin ona sen, gel. Ya bu adaletsiz bir olmadı. Bu adaletsizlik var burada. Sen? Sen tabii ki hızlı gideceksin Memo. Bisiklet var çünkü sende. Memo. Memo'da bisiklet var. Yazel yürüyor. Koşturuyor yani. Sizce adaletli mi bu? Değil.
O zaman isim.
O zaman iyisin değil mi?
Evet, hayır.
O zaman Yazel Memo'yu geçer tabii ki. Çünkü Yazel çıta gibi çok hızlı koşuyor.
Ben yapacağım.
<laughs> Hadi spor yapalım. Yazel ısınma hareketleri yapsın birazcık.
Hayır.
Neyse arkadaşlar.
Anne bekle.
Görüşürüz.
Şimdi
Ne anneciğim?
ben teyzenin oraya gidip geleceğim.
Yok anneciğim. Çok yoruldum. Hayır bu burada kesiyorum.
Kaç saniye olacak?
Hayır hayır yorulduk. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.